Merhabalar. Ee, bu videoda sizlerle e, LearningApps uygulamasını kullanarak bir at yarışı uygulaması yapacağız. E, LearningApps bir Web iki nokta sıfır aracı arkadaşlar. Dolayısıyla web tabanlı çalışan bir uygulama. E, web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna gelip learningapps nokta org adresini yazarak e, sayfamızı açacağız. Dikkat! Daha önceki Web iki nokta sıfır araçlarımız com uzantılıydı. Bu org uzantılı. Enter tuşuna basıyorum ve LearningApps sayfasını açıyorum arkadaşlar. Bütün Web iki nokta sıfır uygulamalarında olduğu gibi LearningApps'te e, kaydı gerektiren bir uygulama. E, bir mail adresiyle öncelikle e, LearningApps'e kayıt olmamız gerekir. Eğer kayıt olmuşsak, yalnız bir kez ziyaret etmişsek sayfayı, şurada görünüz bakın giriş yazıyor. Giriş düğmesini tıklatarak e, kayıt olduğunuz mail adresiyle e, LearningApps'e girebilirsiniz. Girişi tıklattım bakın. Ben daha önceden Taylan altmış yedi T A ismiyle e, kayıt olmuştum. Mail adresiyle kayıt olmuştum. İsterseniz burada beni hatırla düğmesini tıklatarak her e, ziyaretinizde e, bu girişi çalıştırmak zorunda kalmayabilirsiniz. Önceden de anlatmıştım. Eğer ilk kez kayıt olacaksanız yeni hesap oluşturla LearningApps'e kayıt olabilirsiniz. Girmek için de kayıtlı mail adresinize girmek için de giriş düğmesini tıklatıyorum. Tıklattım. Bakın benim sayfam açıldı. Ee, daha önceki LearningApps'te yapılmış uygulamaları, uygulamalarınızı görmek isterseniz uygulamalarım e, düğmesini e, tıklatmanız gerekiyor. Eğer LearningApps'te yapılmış uygulamalara göz atmak istiyorsanız, anahtar kelime yardımıyla girmek isterseniz burada bir e, arama motoru mantığıyla çalışan bir arama kutusu var. Buraya e, dilediğiniz kelimeyi yazarak e, LearningApps'te yapılmış, o konuda yapılmış uygulamaları görebilirsiniz. Veyahut da mevcut uygulamaları e, görmek isterseniz alanlar bazında e, uygulamaları incele düğmesini tıklatmamız gerekiyor. Şöyle tıkladım bakın. Burada e, bütün yapılmış olan branşlarda, derslerde e, şeyler göreceksiniz, uygulamalar göreceksiniz. Hangi alanla ilgili, sizin branşınız neyse hangi alanla ilgili branşları seçip ona ilişkin uygulamalar konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. Ee, biz yeni bir uygulama yapacağız. Bunun için de bakın şurada uygulama oluştur düğmesini tıklatmamız gerekiyor. Tıklattım.
İlk kez e, LearningApps'te bir uygulama yapacak olanlar için ana hatlarıyla bir uygulama nasıl yapılır, neler vardır onu anlatan bir ekran var en üst kısımda. İşte bir fikir bulacaksınız, neyle ilgili bir uygulama yapabileceksiniz. Buna bir ön hazırlık da diyebiliriz. Sonra e, bulduğunuz fikre ilişkin uygun uygulama veya şablon hangisi ise onu belirleyeceksiniz, seçeceksiniz. Daha sonra seçtiğiniz şablona bağlı olarak istediği neyse, metinse metin, görselse görsel, sesse ses, videoysa neyse hangisini kullanıyorsanız ona ilişkin içerikleri dolduracaksınız. Sonra uygulamanızı kaydedeceksiniz ve daha sonra da paylaştırma yoluna gideceksiniz. LearningApps birçok uygulama yapmaya imkan sağlıyor arkadaşlar. İşte eşleştirme oyunu yapabiliyorsunuz. Gruplara doğru eşleştirme yapılabiliyor. Sayı doğru sırasında uygulama yapılabiliyor vesaire. Burada zaten Türkçe karşılıkları da görüyorsunuz. Biz bir at koşusu ya da bir at yarışı uygulaması yapacağız e, bu videoda. Dolayısıyla o e, düğmeyi, ilgili düğmeyi tıklatarak at koşusu ile ilgili e, uygulama ekranı karşımıza geliyor. Bununla ilgili uygulamalar hakkında bilgi almak için, fikir, fikir sahibi olmak için arkadaşlar, şurada örnekler var, örnek uygulamalar var. Ee, ilk örnekte şurada da yazıyor zaten, İngilizce'de hazırlanmış Greetings selamlamaya ilişkin bir uygulama. Bunları inceleyip ondan sonra uygulama yoluna gidebilirsiniz veya doğrudan doğruya yeni bir uygulama seçebilirsiniz. Fikir olması bakımından hemen hızlıca göstermek istiyorum. Burada bir e, yönerge yazılmış. Daha ayrıntılı bir yönerge yazılabilirdi. E, OK düğmesine bastığın zaman e, at koşusu uygulaması hem bilgisayarlı hem de arkadaşınızla, arkadaşlarla, öğrencinizin arkadaş, başka bir öğrenciyle demek istedim. E, bu uygulamayı yapabiliyorsunuz. Biz kendi kendine uygulamayı seçelim. Bakın bunu seçtikten sonra e, hemen karşımıza ekran geliyor. Buna ilişkin bir ekran var. İsterseniz burada bakın şurada e, metni sese e, çevirme ilişkin e, ses kayıtları var ki bana göre e, at koşusu uygulamasının en güzel taraflarından bir tanesi bu. Mesela bakın burada bir resim var. Hangi selamlama biçimini gösterdiğini söylüyor. Bakın mesela rastgele seçelim. Şuradaki düğmeye bakın. Sesi duyacak.
Nice to meet you.
Bakın şuradakini tıklatalım.
Hi.
Gördünüz mü? Buna ilişkin bir uygulama var. Sonra da her doğru cevap içerisinde buradaki atlar hareket ediyor ve yarışı tamamlıyor. Bu mantıkta hazırlanmış bir şey çalışma. Biz de zaten buna benzer bir uygulama yapacağız. O zaman fikir sahibi olduğumuza göre hemen yeni uygulama oluşturun düğmesini tıklatıyorum.
Tabii ki diğer uygulamalarda da olduğu gibi öncelikle bir başlık yazacağız. Buraya ben İngilizce'de e, meslekleri tanıtan, mesleklerle ilgili bir LearningApps uygulaması yapacağım arkadaşlar. At yarışını seçeneğini kullanarak at koşusu ya da e, yazıyorum buraya meslekler şeklinde. Hem Türkçesini hem İngilizcesini yazmayı tercih ediyorum. İsterseniz bunu yalnızca bir tanesini seçebilirsiniz. Açıklama metni kısmında öğrencilerin bu uygulamayı çalıştırdığında görmesini istediğim e, ifadeler yazılması gerekir. Diyorum ki e, sesi tıklatarak uygun mesleği seç ve yarışı ilk önce sen bitir. Hatta biraz daha teşvik etmesi açısından kazanmak için ne duruyorsun gibi sevimli bir şey de yazdık. Daha sonra sorular cevaplar kısmına geliyoruz arkadaş, arkadaşlar. Buraya e, kaç tane soru yazılacaksa on beşer tane, on beşe kadar soru yazılabiliyor maksimum. E, konunun e, amacına uygun olarak siz e, tercihinizi yapabilirsiniz. Kaç aşamada geliyorsa ama böyle bir herhalde bir altı yedi tane yapmakta fayda var. Az önce de söylemiştim. Ben bir resme bağlı olarak sesi duyuracağım. Öncelikle burada bakın soru metni var. Soru kısmında ne yapacaksam, neyi göstereceksem onu kullanacağım. Ben bir ses duyacağım, ses yazacağım. Öğrenci sese tıklatacak ve o mesleğin hangisi olduğu İngilizcesini duyarak onlar içerisinden bunu seçecek. Bunun tersini de yapmak mümkün. Bu tamamıyla öğrencinizin seviyesine kalmış bir şey. İsterseniz tersini de yapabilirsiniz. E, resmi seçersiniz ve öğrencinin e, bunlardan hangisine e, o sese ait olduğunu, telaffuzunu söyleyebilirsiniz. Geldim. Resmi seçiyorum. Arkadaşlar resim seçerken üç tane seçenek var karşımda, alternatifim var. Birincisi Wikipedia veya Flickr'ın resim arşivini kullanarak bu uygulamayı yapabilirim. Veyahut da internette görsellerin bulunduğu, resimlerin bulunduğu internet adresini doğrudan doğruya şuraya yapıştırarak yapabilirim. Veyahut benim şu anda da yapacağım gibi e, kaydettiğim resimlerden e, faydalanabilirim. Ben o üçüncü seçeneği kullanacağım. Resmi buraya çek veya buraya tıkla yazısını tıklatarak arkadaşlar Bakın resimler kısmına geliyorum ve orada Jobs meslekler diye bir klasörüm var benim ve oradan seçeceğim. Mesela ilkimiz, ilk mesleğimiz berber olsun. Barber'ı seçtim. Bakın şimdi artık burada bu hangisi olabilir'i kullanacağım. Arkadaşlar doğru seçeneği ilk seçenek olarak kullanmış ama bunları ilerleyen aşamalarda anlatacağım. Karıştırabiliyor. Karış, karışık olarak seçenekleri veriyor. Bakın eğer doğrudan doğruya metin kullanmak istiyorsanız, yani buradaki resmi görülen şeyin yazılışını göstermek istiyorsanız öğrencinize metni seçmeniz lazım. Ama benim şu anda yapacağım gibi metnin doğru okunuşunu görmek istiyorsanız bakın burada güzel bir seçenek var. Metni sese çevir diye. Bunu tıklatarak hem orijinal metnin İngilizcesini alırsınız, olası bir yanlış telaffuzunda önüne geçmiş olursunuz. Ben de onu yapacağım. Metni sese çevir dedim. Nedir bu? Berber. O halde yazıyorum. Barber. Burada zaten o dil İngilizce değilse bunu seçmeniz gerekir. Bakın burada farklı diller var. Farklı dillerde de uygulama geliştirebiliyorsunuz burada. Ben İngilizce de yapmak, yapmayı tercih ettim. Ondan sonra diğer seçeneklerde de meslekleri yapalım. İşte yanlış cevaplardan birisi farmer olsun. Efendim e, doctor koyalım. Bir de e, pilot diyelim. Hepsi bu mantıkta çalışıyor arkadaşlar. E, uygulamayı daha düzenli hale getirebilmek için e, şurada başka parçalar ilave et düğmesini tıklatarak arkadaşlar yeni bir soru ekranı getirmiş olacağım. Evet. E, bakın ben örnek sorular girdim. Daha önce de söylediğim gibi şurada bakın başka parçalar ilave et diyorsunuz. Sorunuzun görselini belirliyorsunuz. Daha sonra şurada bakın, e, şurada bir kez daha göstermiş olayım. Metni sese çevir seçeneği kullanıyorsunuz. Daha sonra metni yazıyorsunuz. Bu şekilde önce soru metnini, daha sonra doğru cevabı yazıp işlemimize devam ediyorsunuz. Evet, bu işlemleri yaptıktan sonra soruları gruplandır kısmı var. Burada güzel bir özellik var. Buradaki sırayla mı gidilmesini istiyorsunuz? Burada girildiği sırada mı yoksa rastgele gelmesini mi istiyorsunuz? Sıralama yukarıda gösterildiği gibi olsun var. Hemen altta da rastgele sıralama diye bir seçenek var. Rastgele sıralamayı seçiyorum.
İşte hızı ayarlamaya ilişkin bir seçenek var. Bunu kullanabilirsiniz. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar istiyorsanız yardımcı notlar girebilirsiniz. Ben yazmamayı tercih ediyorum. İsterseniz dediğim gibi bunu kullanabilirsiniz. Ve şurada tamamla ve ön izlemeyi göster seçeneği var. Burayı tıklattığınız zaman arkadaşlar uygulama geldi. Bakın yönerge kısımda sesi tıklatarak uygun mesleği seç ve yarışı ilk önce sen bitir. Kazanmak için ne duruyorsun diye yazdık. OK düğmesine bastım. Bakın şurada ister kendi kendine oyna, isterseniz arkadaşınızla oyna seçeneği çalıştı. Ben bilgisayarla oynamayı tercih ediyorum. Ve uygulama ekranının karşısına geldi. Bakın gördüğünüz gibi burada bir resim var. Meslek resmi var. Burada bakın oku yazıyor. Üzerinde oku yazan kısımları tıklatarak öğrencinin e, farklı mesleklerdeki e, mesleklerin İngilizce karşılıklarını duyacaklar, telaffuzunu duyacaklar ve doğru olanı da seçecek. Bakın burada bir berber resmi var. Bakalım hangisine gelmiş.
Barber.
A birincisi A seçeneğine konmuş. Bakalım burada farmer.
Farmer.
Burada ne var?
Doctor.
Doktor.
Pilot.
Pilot var. Doğru cevap hangisi ise öğrencimiz gelecek. Şuradaki tek işaretini işaretleyecek. Doğru cevap ise ne yapacak? Hem yeşil renge dönüşecek ve buradaki at yarışları da ikinci kez işaretlenmiş olacak. üç seçenek girilmiş. Buna dört seçenek girilmeliydi. Neyse bakalım.
Tailor.
Tailor.
Fireman.
Evet.
Doctor.
Doctor bu. Doğru cevap bu. Bu da yanlış işaretlemiş olalım. Bakın yanlış işaretlediğiniz zaman doğru işareti, doğru seçeneğini gösteriyor veya yanlış da kırmızı renge boyuyor. Biz altı soru koymuştuk. Bakın seçenekler geldi gene. Aynı mantıkta çalıştırıyoruz. Dinleyelim.
Fireman. Butcher.
Doğru seçenek B'de.
Doctor. Postman.
İlerlemek istediğinizde gene tıklatıyorsunuz. Yeşil renge dönüşüyor. Soru geldi. Scientist, bilim adamı.
Farmer.
Farmer,
Fireman.
fireman, itfaiyeci, terzi.
Tailor. Scientist.
Evet. Doğru seçenek D. Geliyorsunuz. İşaretliyorsunuz. Bir sorumuz daha var sanıyorum. Evet. Geldik. Gene dinliyoruz seçeneği.
Nurse. Teacher. Engineer. Dentist.
Evet. Dişçi bu.
Bir soru daha geldi.
Tailor. Postman.
Doğru seçenek bu. Gördüğünüz gibi listede bunu seçiyor. Oyunu e, bilgisayar ve e, siz şeklinde belirtiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yeniden düzenlemek istediğiniz zaman yeniden düzenle düğmesini tıklatıp ilave sorular yapabilirsiniz, soruları değiştirebilirsiniz vesaire. Veyahut da uygulamayı kaydet deyip e, kendi uygulamalarınız içerisine bunu atabilirsiniz. Uygulamaları kaydet diyorum. Bakın uygulamam artık kaydedildi. Uygulamaların kısmı, kısmında artık bu oyunumda yer almış oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekilde. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.